Karşılamazsa eğer bu olamıyor.
Karşılaması olamıyor. Herkes asker olacak.
Karşılarsa,
Karşılarsa fazla olan için hükümet Genelkurmay'la istişarede bulunmak suretiyle onun ihtiyacını da karşıladığına göre ben bedelli askerliği bu celpte uygulayacağım diyebilir. Onun yetkisi. Öyle bir yetkisi var. Kanunen.
peki biraz başka konulara girmek istiyorum. Süremiz de kısalıyor. Siz bulmuşken sormak isterim. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde Genelkurmay Başkanlığı makamı açısından adı konulmamış bir vaziyet var. O da şu: yasal olarak aslında denizcilerin ya da havacıların bu makamı deruhte etmesinin önünde hiçbir engel yok. Ancak teknik olarak bir takım ayrıntısına girmeyelim şimdi, epeyce uzayacaktır. Öyle bir takım düzenlemeler yapılmış ki terfi vesaire gibi, görevde kalma süreleri vesaire gibi. O makam doğal olarak karacıların uhdesinde gibi gözüküyor. Hiç değişmiyor. Bu böyle olmak zorunda mıdır? Çünkü denilir ki en nihayetinde karargah bir strateji yürütme merkezidir ve bunun için de karacı olmaya gerek yoktur.
Çok doğru. Yani bir yasal engel yok. Denizci de olabilir, havacı da olabilir. Kuvvet komutanlığı yapmış olan komutanlar arasından seçilebilir. Ancak bizim silahlı kuvvetlerimizde hakim unsurlardan biri şu: kıdem. Bu kıdemde nedir? Nasip, son rütbeye nasip esas alınıyor. Son rütbe nedir? Orgenerallik, oramirallik. Genellikle kara kuvvetlerinde daha fazla general olduğu için deniz ve hava kuvvetlerinden onlar da mutlaka Genelkurmay Başkanlığı sırası geldiğinde, değişme sırası geldiğinde en kıdemli olan kişinin kara kuvvetleri olması gibi bir durum ortaya çıkabiliyor. Ve böyle bir durum ortaya çıkınca doğal olarak en kıdemli o olduğu için kara kuvvetlerinden biri seçiliyor.
O durum hep öyle ortaya çıkıyor.
Ama genellikle öyle ortaya çıkıyor çünkü onların kadroları buna müsait. Ama deniz kuvvetlerinin sadece iki tane orgeneral, kara hava kuvvetlerinde iki tane oramiral, iki tane de hava kuvvetlerinin orgeneral kadrosu var. Daima siz bunları en kıdemli durumuna getirecek bir terfi imkanı içinde olamayabiliyorsunuz. Onun için onlar devamlı karacılardan Genelkurmay Başkanları oluyor. Tabii en büyük kuvvet olması, kıdemli kuvvet olması gibi faktörler de var.
Şimdi bu da bir problem. Tam da bu noktada onu sorayım. Yani şimdi Amerika Birleşik Devletleri örneğin 1,5 milyonluk yaklaşık bir orduya sahip, 1.4 ve bunun üçte birini neredeyse denizciler oluşturuyor.
Evet.
Deniz marinleriyle beraber, marinler deniz piyadeleriyle beraber bu rakam 500 bin falan ve karacılara eşit. Süper güçlere baktığınızda deniz kuvvetleri hep aslında o kuvvetlerin bir bel kemiği durumu söz konusu. Üç tarafı denizlerle çevrili bu ülkede ise Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın personel sayısı 53.900 ve bunun da üstelik 10 bini memur ve işçi, yani 43 bin.
Yani genel olarak ordunun %5'i seviyelerinde maksimum. Bunu nasıl izah edeceğiz?
Efendim şöyle tabii, şimdi aslında biraz daha aşağıda düşebilir. Siz Deniz Piyade Tugayı'nı da çıkartırsanız hani doğrudan doğruya denizle çok fazla ilgili değil. Marin gücü. Bakmayın deniz kuvvetlerine bağlı. Amerika'da ayrı bir kuvvet o. Şimdi doğru. Ama mesela bu Yunanistan'da da deniz kuvvetlerinde çalışan 20 bin personel var.
Ama Türk Silahlı Kuvvetleri hani süper güç ya da süper bir ordu olma hedefinde olan sürekli bir ordu ya. Dolayısıyla kusura bakmayın, burada kıyaslayacağımız ülke Yunanistan olmamalı.
Mesela. Yok, şunu söylemek istiyorum. Yani deniz kuvvetlerinde tabii gemi, demin bir şey söyledim.
Ya bir tuhaflık var.
Deniz kuvvetlerinde birim gemidir. Yani insan değildir. İnsan hiç önemli değil. Çok önemli de insan asıl ele alınan kriter değil. Birim insan değil. Birim gemi.
Ama insan sayısı da gemi sayısıyla doğru orantılı bir şey yani.
İşte o zaman siz yani bütün gemileri şimdi düşünecek olursanız bir gemi, bir fırkateyn 500 milyon dolar.
Peki bende o bilgi yok. O zaman tam da burada o soruyu sorayım. Yani savunma bütçesinin örneğin ne kadarı orantısal olarak deniz kuvvetlerine aktarılan bir şeydir silah alımında?
Şöyle yüzde 15 ile 16 arasında değişiyor idi benim zamanımda. Bunun işte %25 veya üzeri hava kuvvetlerinin, gerisi de kara kuvvetlerinindir. Dolayısıyla tabii şeyler bakımından, bütçe bakımından deniz kuvvetlerinin bütçesi de düşük, ayrılan bütçe de düşük. Ve deniz kuvvetlerinin gemi adedini çok arttıracaksınız ki personel adedini de ona göre arttırın. Onun için bizim gemi adetlerimiz de sınırlı olduğu için neticede personelimiz de maalesef az.
Peki sona doğru geliyoruz. Yine birkaç farklı konuda görüşlerinizi almak isterim. Buyurun. Bir röportajınızda, hala da birçok referans gösterilen röportajınızda demiştiniz ki bütün askerlik hayatım boyunca en zorlandığım, sıkıldığım belki anlar Ankara'da karargahta olduğum zamanlar oldu.
Doğru.
Sonra orada birkaç tabii ki gerekçe ile onu izah etmiştiniz ama bir parça kapalı geçmiş gibiydi. Bunda acaba şunun etkisi var mıydı diye merak ediyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çok ağır bir bürokratik yapısı var. Milli Savunma Bakanlığı'nın bir teşkilat yapısı var. O aynen Genelkurmay'da var. Genelkurmay'daki bürokratik yapı aynen kuvvet komutanlıklarında var. Ve çok hakikaten yani ağır bir, hantal demek istemiyorum, bir bürokratik yapıdan bahsediyoruz. Bu yapının etkisi var mıydı?
Büyük çapta evet. Yani doğrudur. Yani ben daha ziyade denizde çalışmaya alışmış. Mesela donanma komutanlığı benim hayatımın en güzel görevidir. Pek çok amiral içinde donanma komutanlığı, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı ile mukayese edildiği zaman çok daha güzel bir görevdir. Daha müstakil, daha kolay karar verilen ve gemileriniz, deniz, alıştığınız ortam ve dünya. Onu ben Ankara'ya her zaman tercih etmişimdir. Dediğiniz çok doğru. Ankara'daki görev gayet doğal olarak hani diğer hükümet organları ilişkileri gerektiren çok daha büyük konuların nazarı dikkate alındığı, hassasiyetlerin olduğu bir ortam.
Peki o yapıyı gerekli bir yapı olarak görür müsünüz?
Ben şöyle, bunun tabii çok uzun konuşulması gerekir. Her müessese gibi silahlı kuvvetlerin de yapısının gözden geçirilmesinde yarar görürüm. Bazı hususlarda belki bizim tabii yani silahlı kuvvetlerin de kendini aslında yenilerler.
Bu da bunun içindedir belki diyorsunuz.
Ama zordur tabii silahlı kuvvetlerin süratle yenilenmesi, reformasyonu vesairesi kolay değil. Vazifeleri çok ciddi, iştigal ettikleri konular çok ciddi. O bakımdan değişiklikler de kolay yapılmaz. Ama ben inanıyorum ki 21. asır Türkiye'sinde silahlı kuvvetlerde de bazı reform hareketlerinin dikkate alınması lazım reorganizasyon itibariyle.
Son bir soru.
Buyurun.
Şimdi kurucu unsurları itibariyle yeryüzünde belki de bütünüyle asker olan kurucusu tek cumhuriyet Türkiye Cumhuriyeti.
Evet.
Ve doğal olarak bir egemenlik parametresi, bir iktidar parametresi. Çok doğal seyri itibariyle. Bu evet, hayır, doğru, yanlış bu değil yani. Hani böyle gelişmiş tarihsel süreç.
Evet.
Doğal olarak da hiçbir kurucu güç, tırnak içinde kurucu iktidar güç, orada o kurucu güçlükten kaynaklanan o gücü kaybetmek istemez. Çok da normal bir şeydir. İşin doğası gereği. Ve fakat 21. yüzyıla gelindiğinde bu yapı ile Türkiye modern demokrasiler içerisinde ilerlemekte adeta zorlanıyor gibi bir görüntü veriyor. Sadece akşamdan sabaha olması itibariyle söylemiyorum. Türkiye Cumhuriyeti acaba artık örneğin şunları tartışmalı mı, tartışmaya açmalı mı, konuşmalı mı? Genelkurmay Başkanı'nın örneğin Milli Savunma Bakanlığı'na bağlanması, Genelkurmay Başkanı'nın kuvvet komutanlarının, orgenerallerin devlet protokolündeki yerinin bir yeniden belki hani konuşulması. Bütün bunlar için acaba zaman gelmedi mi?
Şimdi bakın, tabii çok enteresan bir soru sizin sorunuz. Bu da çok değişik parametreleri içeriyor. Ne kadar zamanınız var bilmiyorum ama evet.
Bir iki dakikamız daha var.
Evet, Türkiye'de bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasında askerler rol oynadılar. Ama 1960'a kadar askerlerin siyasete müdahalesi bahis konusu değil. Ve yani fiilen şeyden sonra söylüyorum. İkinci Dünya Harbi'nden sonrasını alıyorum.
50'ye kadar da demokrasi yok.
Yani 50'den sonra 50'de başlayan demokrasi aslında Türkiye demokrasi yolunda kat ettiği mesafe çok kısa.
Bir devlet için 10 yıllar bir yıl kabul edilir biliyorsunuz. 5 yıllık bir demokrasi yolumuz var. Türkiye'de demokrasilerin inkıtağa uğraması, askerlerin bu işte 12 Eylül'de veya 1960'ta müdahil olması meselesi sadece askerlerin efendim bu ülkenin yöneticisi biziz falan gibi bir iddia içinde olmasından değil, ülkenin yönetiminin maalesef zayıf bir demokrasi içinde, hatta tehlikeye giren demokrasiler çerçevesinde olmasından da neşet ediyor. Çok çeşitli parametreler var bunda. Askerin Türkiye'de, dünyada olmayan bir başka örneği daha var. Her müdahalesinde 1-2 sene içinde yönetimi sivillere bıraktılar.
Bütün bunlar doğru.
Şimdi şunu söylemek istiyorum. Eğer bunlar efendim, ben bunları savunmak için söylemiyorum. Ama o günün şartları içinde değerlendirmek lazım her şeyi. Bugün bazı haksız değerlendirmeler olduğunu hepimiz biliyoruz. 21. asra gelince, 21.
Evet.
asrın sözünü ettiğiniz konular, 21.
Bu sözünü ettiğim konular.
asrın dünyasına geldiğimiz zaman ben bir reformasyondan bahsettim demin çok kısa.
Evet. Evet.
Sizin söyledikleriniz de bu reformasyonun içinde incelenecek olan şeyler. Türkiye'ye özgü olan bazı şartlar var. Onlar da dikkate alınmak suretiyle ve Batı tipi bir demokrasiye sahip olmamız eğer mutlak surette zaruri ise, ki ben buna inanıyorum, Türkiye'nin var olması ancak evrensel kriterlerin Türkiye'de, yani devlet yönetimi itibariyle uygulanması suretiyle olur.
Bu tartışmaya açılabilir.
Aksi takdirde öyle zorlayıcı şeylerle devlet idare edilmez.
Ve bunlar da bu çerçevede tartışılabilir, konuşulabilir artık.
Yani hiçbir şey tartışılmaz değil. Yalnız şunu söyleyeyim, askerler çok iyi yetişiyorlar. Dünyanın nereye gittiğinin, yönetimlerin nasıl olduğunun farkındalar. Bir harp akademisi eğitimi dahi 2 yıl sürüyor. Onun müfredatını incelemekte yarar var. Onun için ben milletimizin de ordumuza itimat etmesini ve dünyayı takip ettiğini düşünmesini ve hiçbir zaman akıl almayacak yollara tevessül etmeyeceğine inanmasını bilhassa istirham ediyor ve belirtmek istiyorum. Bu çok önemli. Türk Silahlı Kuvvetlerine Türk milleti her açıdan itimat edebilir. Çok yetenekli insanları var.
Postmodern darbe dahil mi buna?
Postmodern darbe diye bir şey kabul etmiyorum.
<laughs> Biliyorum, biliyorum.
Onu daha önce de söylemiştim. Öyle bir darbe falan yok. Onların hepsi kendi şartları içinde değerlendirilecek şeyler ve her biri ayrı bir konu olabilir, tartışma konusu olabilir.
Pekala, belki bir başka programda bütün bunları daha fazla konuşma şansına sahip oluruz sizinle. Çok sağ olun gelip katıldığınız için.
Teşekkür ederim.
Var olun. Kozmik Oda haftaya Salı gecesi saat 23'te yine zihin açan bir başka sesle karşınızda olacak. İyi geceler, iyi yarınlar.